Paracheck kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızın ilk videosuna bir halka arzla başlayalım istedik. Şimdi yeni bir halka arzımız var. Sdt Uzay ve Savunma Teknolojileri adı altında. Şimdi bu Sdt Uzay ve Savunma Teknolojileri nedir, ne iş yapar, kimdir adı altında bir web sitesine girip bakıyoruz. Şimdi bu Sdt Uzay ve Savunma Teknolojileri şu anki BIST'te uzay ve savunma teknolojileri adı altında herhangi bir firma bulunmuyor diye biliyorum. Hani savunma teknolojileri olarak Papilon Savunma, Aselsan gibi firmalar mevcut tabii ki ama uzay adı altında, yani uzay içerikleri de bulunan herhangi bir firma bulunmuyor. Bu BIST'te ilk olacak. Öncelikli olarak bunu size bildirmek isterim. Şimdi bu Sdt nedir, ne yapar ona bakalım. Radar, elektronik harp ve haberleşme sistemleri, görev sistemleri, simülasyon sistemleri ve bilişim teknolojileri, üretim programları adı altında çalışmaları mevcut. Biz kimiz sekmesine tıklayalım, bakalım nedir ne değildir. Şimdi Sdt AŞ ODTÜ Teknokent yerleşkesi içerisinde Ar-Ge'ye dayalı alanlarda yerli ürünler ve yetenekler geliştiren bir savunma sanayi firması olarak faaliyet göstermektedir. Kurulduğu 2005 yılından bu yana çeşitli savunma elektroniği ve yazılım ürünlerini ortaya koymuş ve kullanıma vermiş bulunmaktadır diyor. Şimdi uzmanlık alanları itibariyle algılayıcı yani radar, kızılötesi ve bu gibi elektronik harp sinyal işleme ve analiz sistemlerini, görüntü işleme ve analiz yazılımlarını, uydu yer istasyonları, uydu sinyal, veri işleme ve analiz sistemlerini, hava platformları ve silah sistemleriyle elektronik aviyonik sistemlerini, kara platformları, elektronik ünitelerini, RF karıştırıcı sistemler, mühimmat, güdüm elektroniği ve simülasyon bilişim sistemlerini özgün ve yerli olarak gerçekleştirmekteymiş. Evet, Sdt Uzay ve Savunma Teknolojileri firmasının genel olarak web sitesinde anlatılanlar bu şekilde. Şimdi halka arz için bakalım nedir ne değildir. Şimdi firmamız bu. Sdt Uzay ve Savunma Teknolojileri. Evet, arz fiyatımız 32 lira arkadaşlar. Halka arz tarihimiz 29-30 Aralık. Dağıtım yöntemi eşit dağıtım. Toplam lot 12 milyon 250 bin adet lot. Arz büyüklüğümüz ise 392 milyon TL. Bireysele yüzde kaç veriyor? Bireysele %49'la gayet güzel bir rakam. Şirket çalışanlarına %1, yurt içi kurumsal yatırımcıya %40, yurt dışı kurumsal yatırımcıya ise %10 şeklinde ayrılmış. Devam ediyoruz. Şimdi firmada günlük emir taahhütü verilmiş.
5 gün 807.500 adet günlük alım emri girilecek demiş Mehmet Dora tarafından. 5 gün yine 42.500 adet günlük alım emri de Mustafa Fatih Ünal şirket firma yetkilileri tarafından girilecek demiş. Şimdi bu günlük emir taahhütü nedir? Şirket halka arz edildikten sonra halka arz fiyatının altına eğer düşerse halka arz fiyatından şirket yetkilileri toplamda 850 bin adet alım emri girileceğini taahhüt etmiş. Yani bu ne demek oluyor aslında bir açıdan baktığımızda şirket halka arz fiyatının üzerine çıkacağına emin gibi bir durum söz konusu. Yani bu konuda kendine güveniyor diyebiliriz. Aynı zamanda zaten bu güvenini satmama taahhütünde de bize gayet açık bir şekilde göstermiş. Çünkü 18 ay boyunca ihraççı, 15 ay boyunca da ortaklar tarafından bir satmama taahhütü mevcut. Şimdi bu satmama taahhütü normalde daha önceki halka arzlarda gördüklerimizde 6 ay, işte 10 ay, 12 ay şeklinde görüyorduk. Burada 18 ve 15 rakamları gayet tatmin edici ve firma açısından da güven verici diyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Başvuru yerleri birçok banka üzerinden ve yatırım firmaları üzerinden başvurular mevcut açıkçası. Ben herkesin rahatlıkla başvuru yapabileceğini düşünüyorum. Şöyle genel olarak okumak gerekirse Info Yatırım mevcut, Acar Menkul Değerler, Ahlatçı, Ata Yatırım, Aktif, Bizim, Burgan, Denizbank, Garanti Bankası, Halkbank, ICBC, ING, Integral, Meksa, Osmanlı, Oyak, FIBA, Philip Capital, QNB Finans Bank, Şeker Yatırım, Şeker Bank, Odea, Tera, Ünlü Menkul, Vakıf Yatırım, Türkiye Vakıflar Bankası, Ziraat Yatırım, Ziraat Bankası ve böyle gidiyor. Yani birçok firma aracılığıyla başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Tüm güncel ve kullanılan firmaların hepsi burada mevcut. Şimdi tahminimize geçecek olursak toplamda bireysel ayrılan lot sayısı %49'du. Bu da 6 milyon 2500 adet yapıyor. Yine tahmini olarak 600 bin adet biz başvuru bekliyoruz. Tabii ki bunun fazlası aşağısı olabilir. Ancak bir önceki halka arzlardan yola çıkarak biz 600 bin civarında bir talep geleceğini tahmin ediyoruz. Bu da bölümünü yaptığımızda toplamda 10 lot civarında bir adet düşeceğini tahmin ediyoruz. 10 çarpı 32 arz fiyatından 320 liralık bir Halka arz sonucu eşit dağılım ortaya çıkacaktır. Siz garanti olsun diye 500 liralık bir yatırım yapmanız yeterli olacaktır. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değildir. Dileyen 1000, dileyen 5000, dileyen 100 lira şeklinde başvurularını yapabilir. Bu bizim tamamıyla kendi kişisel tahminimizdir diyebiliriz. Evet, bir sonraki halka arz videolarında görüşmek üzere. Benim sizler için anlatmak istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.